Ben geldim çocuklar, belgeselimiz başlar. Hayvanları tanıyalım, Zuzu ile ayıralım. Çizgilidir derisi, güçlüdür onun çenesi. Pençeleri var onun, ismini söyleyin bulun. Kaplan derler adına, herkes hayrandır ona. Nesli tükenmektedir, çok kıymetli kedidir. Kurnazdır ve haylazdır, uzun kuyruğu vardır. Kulakları kocaman, ismi nedir o zaman? Tilki derler adına, her yerde yaşar daima. Yumuşacık tüyleri, pek sevimli kendisi. Ormanların kralı, yeleli boyunları, çok güçlü kuvvetlidir. Bilin bakalım kimdir? Aslan derler adına, gören kaçar anında. En güçlü hayvan odur, kedigiller soyudur. Kutuplarda da yaşar, kahverengi türü var. İri iri pençeler, ismini bize kim söyler? Ayı derler adına, yanaşamaz kimse yanına. Balıklarla beslenir, uzun boylu iridir. Çöllerde dolanır, büyük hörgücü vardır. Günlerce susuz yaşar, ismini söyleyin çocuklar. Deve derler adına, kervanlarda sıra sıra. Koca ayakları var, çölleri o aşar. Bu bölüm burada bitti, Maymun Zuzu öğretti. Hayvanları tanıdım, isimlerini anladım.